Selamlar, ne haber arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar çok muhteşem bir parkurdayız. Efsane bir parkurdayız. Kıyma makinesine gireceğiz arkadaşlar. Ama burada çok dehşet arabalarımız var. Tabii ki ne var? Çok istenen BMW i8'lerimiz var arkadaşlar. Evet, burada çok güzel, şahane bir BMW i8'imiz var. Hemen arkada da siren kafa var arkadaşlar. Şöyle içini bir göstereyim. Evet, bakın mükemmel BMW'miz, üstü açık. Mükemmel otomatik vites, tamam mı? Bunu kullanacağız. Ondan sonra şunu kullanacağız arkadaşlar, tamam mı? Bunu kullanacağız ve son olarak sarı BMW i8'i kullanacağız. Ama sizden şöyle güzel bir like istiyorum arkadaşlar. Hadi bakın, like butonunu patlatmayı unutmayın. BMW'lerle şimdi yola koyulacağız ama önce şuradaki arkadaşları bir temizlememiz lazım. Evet. Oo, karşılık mı vereceksin bana? Git aşağıya. Evet. Siren kafalardan kurtulmamız lazım. Tamam, bırak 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 bırak. Şimdi demir adamla siren kafaya bir tane daha. Bir tane de buna, tamam mı? Çekil çekil çekil. Bir tane de buna. Sizi terbiyesizler, siz çocuklarımı korkutuyordunuz. Ha evet. Neyse tamam, bunların işini bitirdik. Hemen arkadaşlar arabamıza biniyoruz, tamam mı? BMW i8'e binelim, farları açalım. Oo, bir dakika. Bu nedir? Niye buradan gidilmiyor? Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi parçalama sırası bende. Ve muhteşem BMW i8'imi şöyle yokuş aşağıya yapıştıracağım. Ve uça uça gidiyoruz arkadaşlar. Muhteşem parkurda. Oo, aman Allah'ım. Hu hu, burada bir sürü siren kafa varmış. Burada bir sürü siren kafa varmış. Bu siren kafaları bir patlatmamız lazım. Evet, onları ben bir arkadaşlar şöyle yapayım, bir dakika. Arabamızı parçalamadan önce şu geri geri gel. Gel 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 gel. Bunları blender'a gönderebilir miyim? Evet, gitmiyorlar. Çekilsene kardeşim. Ne kadar güçlüler arkadaşlar. Evet, siren kafaları göndereceğim. Ama siren kafalarla hiçbir şey yapılmıyor. Evet, siren kafalarla hiçbir şey yapılmıyor. Neyse biz o zaman şöyle yapalım. Arabayı parçalayalım. Bakalım başına ne gelecek. Of of of, blender blender. Evet, blender'a girebilecek miyiz? Şöyle bir sokalım arabayı. Allah'ım yarabbim. Demir adam, demir adam. Dal ya abi içeriye. Abicim. Ohoho. Evet arkadaşlar, araba birazdan patlarsa şaşırmam. Of of of. Siren kafalar, siren kafalar. Aman Allah'ım, güzelim arabam ne hale geldi ulan sizin yüzünüzden. Hep sizin yüzünüzden siren kafalılar. Şöyle bir yapıştır yapıştır yapıştır. Evet. Of. Evet arkadaşlar, bu arabaya pek bir şey olduğu söylenemez. Güzel de yapıştıramadık. Neyse şöyle yapalım, tamam mı? Şu arabadan bir çıkalım. Çık abi. Allah, araba sıkıştı, çıkamıyorum. Ben de sıkıştım. Eyvah, çok şükür çıktım. Şimdi arkadaşlar tekrar parkura bir çıkalım. Tamam mı? Gidelim. Of. Gidelim parkura ve diğer BMW'mizi deneyelim. Bu arada bir tanesini kendime ayıracağım. Sürüş testi yapacağım ya. O Allah'ım ya Rabbim ya. Bu süren kafalar çok gıcık oldum. Neyse şimdi şu yeşili deneyeceğim arkadaşlar. Yeşil BMW i8'imizle haydi bakalım. Geliyoruz. Açtık farları. Bu sefer çok hızlı bir çıkış yapacağım.
Haydi bakalım kıyma makinesine, yani blender'a girelim. Yapıştır abi. Hızlı. Çok hızlı. Bak şimdi uçuyorum. Uçuyorum. Oo, bu siren kafalar beni çok engelledi birader, bu nedir ya? Evet, bu siren kafalar beni çok engelledi. Çekilin kardeş. Abicim bir dakika bir çekilin. Arkadaşlar bu böyle olmayacak. Benim buradan çıkmam lazım. Bu siren kafalar çok etkiliyor. Diğer arabalarımı kullanamayacağım ben bunlar yüzünden. Şimdi şöyle yapalım, tamam mı? Şimdi arkadaşlar sizden kurtulmam icap eder. Evet güle güle. Evet güle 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 güle. Çekilin bakayım bir şuradan. Siren kafalar. Oo, siren kafalara bak. Siren kafa. Abi vuramadım. Şaka mısın sen? Evet, siren kafalardan kurtulmamızın tam zamanıdır. Kaçma kaçma. Evet, bu ikisinden de kurtulduk. Bu arada şu arabamı da şuradan bir yok edeyim ya. Evet. Of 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 of. Blender'a girdi. Blender'a girdi. Hadi bakalım. Evet, mükemmel. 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 Tamam, neyse şimdi. Esas mevzuya dönelim abi. Nerede kalmıştık? Arabalarımızı kullanıyorduk. Evet, uçaraktan demir adam uçuşu. Abi şu kırmızıyı burada harcamayacağım ya. Bu kırmızıyı burada harcamayacağım. Çünkü kırmızı i8 çok güzel arkadaşlar. Şehirde bir iki tur atacağım. Ama bakın ben buradakileri de hiç sevmedim. Şu siren kafalardan kurtulmak istiyorum. Çekilin. Çekilin. Bana bir de saldıracaklar. Var mı böyle bir şey? Tamam. Hadi bakalım. Şimdi mavi i8'imizi de hemen blender'a sokalım. Kıyma makinesine. Geliyorum babacığım. Geliyorum. Muhteşem, mükemmel bir hızlanma. Buradan blender'a girer miyiz? Oo, oo. Blender'a fena girdik. Fena girdik ama bakalım bir şey olacak mı arabaya? Araba parçalanıyor. Aman yarabbi. Aman yarabbi. Evet. Mükemmel bir parçalanma görüyoruz şu anda. Bakalım demir adama bir şey olacak mı? Gerçi demir adama hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Zaten titanyumdan bir adam kendisi. Hiçbir şey göremiyorum. Abi benim buradan çıkmam lazım. Çık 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 çık. Başımıza gelmeyen kalmadı. Allah. Hemen şöyle uçalım. Tamam mı? Ama şöyle yapacağım arkadaşlar. i8'i burada harcamayacağım. Tamam mı? Şöyle bir gidelim. Yumuşak yumuşak. Evet. Siren kafalardan kurtulduktan sonra şimdi ben bu güzel arabaya bir bineyim. Şu silahı yok et. Haydi bakalım. Şimdi kardeş şuradan hızlıca geçeceğim ve ta şehrin üstüne atlayacağım. Haydi bakalım. Şu aşağıdaki rampa beni bayağı bir uçurur diye düşünüyorum. Evet. Evet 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 evet. Yapıştır, nereye gittin? Allah'ını seversen. Allah'ını seversen. Neyse şuradan çıktık arkadaşlar en azından. Oo, rampaya bakın. Rampaya bakın. Tamam tamam, arabamıza hiçbir şey oldu mu? Olmadı. Şimdi bu arabayı zıplatarak uçuracağım ben, tamam mı? Abi i8'i burada harcamanın bir lüzumu yok. Evet, şu binaların üstünden bir geçelim. Ana caddeye bir inelim. İn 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 in. Evet neyse tamam, biraz yamuldu arabamız. Olsun, tamir ederiz, sıkıntı yok. Hemen şöyle güzel i8'i bir şuradan çıkartayım. Tamam mı?
Aman Allah'ım, araba zıplayıveriyor. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bir arabayı bir tamir edelim, tamam mı? Hemen şuradan repair diyelim, tamam mı? Çok güzel. Ondan sonra şu araba zıplayıp duruyor galiba ya. Bu zıplamayı da bir kapatalım, tamam mı? Arabamız zıplamasın. Evet. Arabayı tamir ettim. Mükemmel bir şekilde. Çekilin kardeş. Ters şeride mi girdim ben? Evet, şunun güzelliğine bak. Şu arabanın bir tadını çıkartalım biraz. Şöyle içinden de bir görelim. Evet, içinden de bambaşka gözüküyor. Şuna bakar mısın ya? BMW abicim, bu güzelim arabaları parçaladım. Arkadaşlar bu arada isteklerinizi yazın. İsteklerinizi yazın. Kardeş senin yüzünden güzelim arabayı çarptık. Arkadaşlar isteklerinizi yazın. İstediğiniz arabaları yorumlara yazıyorsunuz ki ben de ona göre getiriyorum. i8 çok istendiği için çok güzel bir şekilde getirdik. Hatta bir dahaki bölümde şey yaparız arkadaşlar. Diğer arabalarla bunları yarıştırırım, tamam mı? BMW i8'lerimi hemen şu aradan hızlıca çaktırmadan çaktırmadan girelim. Abicim drift ata ata. Oy, özür dilerim, özür dilerim. Motorcu abilerim. Kusura bakmayın, size çarpmak istemiyorum. Ama motorcu bana çok kızdı ya. Şu arabayı bir toparlayalım kardeş. Bir toparlamama izin ver. Bir dakika. Evet, şimdi arkadaşlar iyice bir hızlanalım ve bu araba kaç kilometre hızla gidiyor? Hemen şuradan kilometremi açacağım, tamam mı? Bakalım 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 bu araba kaç kilometre hızla gidebiliyor. Bak onu hiç denemedik ha. Evet, şimdi hemen trafik kalabalıkken şuradan çıkalım, tamam mı? Şu ara yoldan. Çekilin bakayım kardeş. Çekil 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 çekil. Şu anda arabamız ama ne kadar da trafik varmış ya. Böyle bir trafik olamaz ya. İstanbul trafiği gibi yemin ederim. Çekil çekil. Ya kardeşim bir hızlanmama izin vermiyorsunuz. Şöyle bir turboya basıp öyle hızlanacağım, tamam mı? Tamam, turboya bastık. Allah'ım ya, böyle bir şey olamadı. Neyse, bunu böyle yapacağım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde, tamam mı? Bunun hız testini yapacağım. Merak etmeyin, bir sonraki bölümde fena olacak. Hadi bakalım, görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay.